AİHM'in Yalçınkaya kararı üzerine yargılanması halen tutuklu olarak devam edenler ne yapacak? Bu kişiler dosyaları hangi aşamadaysa, yani dosyaları eğer Ağır Ceza Mahkemesi'nde ise Ağır Ceza Mahkemesi'ne, dosyaları istinafta ise Bölge Adliye Mahkemesi'ne, dosyaları Yargıtay'da ise Yargıtay'a tutukluluğun kaldırılması ve tahliye talebinde bulunacaklardır. Ortada suç olmadığı AİHM kararıyla tescil edilmiş olduğundan tutukluluğun da kaldırılması gerekmektedir. Tahliye talebi reddedilenler ise doğrudan Anayasa Mahkemesi'ne özgürlük ve güvenlik hakkının ihlal edildiği gerekçesiyle bireysel başvuru yapacaklardır. Peki, yargılaması tutuksuz olarak devam edenler AİHM'in Yalçınkaya kararı sonrasında ne yapacaktır? Bu kişilerin dosyaları hangi aşamadaysa o mahkemeye, yani dosyaları Ağır Ceza Mahkemesi'nde ise Ağır Ceza Mahkemesi'ne, istinafta ise Bölge Adliye Mahkemesi'ne, Yargıtay'da ise Yargıtay'a AİHM kararı uyarınca haklarında beraat kararı verilmesi için bir dilekçe göndermeleri yeterli olacaktır. Peki, cezası kesinleşmiş olup halen cezaevinde hükümlü olan ya da cezasının infazını bitirmiş olanlar ne yapacaklardır? Kararın en çok etkileyeceği grup bu gruptur. Bu kişiler daha önce Anayasa Mahkemesi'ne ya da AİHM'e başvuru yapmışlarsa da yapmamışlarsa da haklarındaki mahkumiyet hükmünün kaldırılması ve beraat ettirilmeleri için yeniden yargılama talebinde bulunacaklardır. Yeniden yargılama talebi haklarında ilk mahkumiyet kararı vermiş olan Ağır Ceza Mahkemesi'ne yapılacaktır. Eğer o Ağır Ceza Mahkemesi talebi reddederse bir üst numaralı Ağır Ceza Mahkemesi'ne yedi gün içerisinde itiraz edilecektir. İtiraz da reddedilirse doğrudan Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapılacaktır. Yapılacak bu başvurunun Anayasa Mahkemesi'nin İbrahim Er kararı uyarınca kabul edilmesi beklenmektedir. AİHM kararının ihraç edilmiş olanlar üzerindeki etkisi hakkında da konuşmak istiyorum. İhraç edilmiş olup dosyası idare mahkemesi, bölge idare mahkemesi ya da Danıştay'da bulunanlar ne yapacaktır? Bu kişilerin şu aşamada yalnızca dosyalarının bulunduğu merciye AİHM Yalçınkaya kararını sunmaları yeterlidir. AİHM kararında suçun manevi unsuru oluşmadığından ihlal çıkmıştır. Bu nedenle kararın gerekçesi ihraç kararlarını da doğrudan hukuka aykırı hale getirmiştir.